Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere rahatlığına kefil olabileceğim çok şık bir tunik modeli göstermek istiyorum. Tuniğimiz ayrobin kumaştan üretilmiştir. İki tarafında cep ve yırtmaç detayımız bulunmaktadır. yüz yirmi santim uzunluğunda bir iki üç bedenli, otuz sekizden elli bedene kadar tercih edebilirsiniz. Üzerimdeki kahverengi ile birlikte haki, kiremit, siyah ve indigo olarak toplamda beş renk seçeneğimiz bulunmakta. Ürün hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz bizlere WhatsApp veya D M'den ulaşmayı unutmayın.